Keremcim, Elif'i yazdın değil mi?
Yazdım.
Bak, bu da Zeliş ablan için. Aferin sana.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Hayırdır? Ne yapıyorsunuz?
Kudret narı. Sadık amcam Yalova'da bahçesinde yetiştiriyor. Her sene gönderir. Ben de ziyan etmem, hemen macun yaparım.
Sonra da minareden halka saçar, insanlar da kapmak için birbirini ezer.
Kerem, şifa bunlar oğlum. Bak eşe dosta veriyoruz, dua ediyorlar benim için. Neyse ki sen çok gençsin, buna ihtiyacın yok şükür ki. Ay bu müzik içimi kararttı.
Ben hemen değiştiririm. Altay abi de benim yerime kalanını halleder, değil mi?
Altay, annenin kaldığı huzur evinin adresini bana verebilir misin?
Neden? Nereden çıktı şimdi bu?
Kargoyla bir kavanoz da ona yollayalım.
Çok düşüncelisin ama bence hiç gerek yok.
Olur mu hiç? Yakın uzak bütün eşe dosta veriyoruz. Bir kavanoz da ona versek ne olur?
Hayatım, annem iyice bunamış durumda. Ne dediğinin bile farkında değil.
Öyle deme, öyle deme lütfen. Zaten bir fırsatını bulup ziyaretine bile gidemedik. En azından bir paket yollarız. Ona bakan hemşireler sahipsiz olmadığını anlar. Daha iyi bakarlar.
Haklısın, haklısın da...
Aşk olsun Altay. Yani bir adres vermek bu kadar mı zor senin için?
Ha, elbette değil. İçeride bir yerde yazılıydı. Kartal civarında bir yerde.
Ne dedin, ne dedin? Kartal mı dedin? Annenin bize bu kadar yakın bir huzur evinde yaşadığını bilmiyordum. Hatta İstanbul'da olduğunu bile bilmiyordum.
Evet, söylememiştim. Bunları konuşmamak için sana söylememiştim. Ama anlaşılan o ki kaçış yok.
Bir dakika, bir dakika. Madem bize bu kadar yakın, neden onu ziyarete gitmiyoruz?
Nermin, annem beni bile hatırlamıyor. Ve eğer ben de mümkünse onu eski günlerdeki haliyle anımsamak istiyorum. Onu bu halde görmek içimi acıtıyor, anlamıyor musun?
Ama Altay...
Aması falan yok Nermin. Bunun benim için ne kadar zor olduğunu farkında değil misin? İlaç kokulu bir odada kendi öz oğlunu bile hatırlamayan bir kadınla ilgili konuşmak istemiyorum. Lütfen. Lütfen bu konuyu kapatır mısın? Rica ediyorum. Lütfen. Tamam. Tamam. Bu Kudret Nar'ı gönderemezsin anlamına gelmiyor tabii ki. Hatta belki bu onun çok hoşuna gidecektir.
Arkası dönük olan yeşil şallı olan. Teşekkür ederim. Merhaba. Maşallah maşallah. Beklediğimden daha iyi gördüm sizi. İyileşmişsiniz, ayağa kalkmışsınız. Ne kadar güzel. Arkadaşlarınızdan birinin doğum günü galiba ha? <laughs> Pastadan yediniz mi?
Sen benimle niye bağırarak konuşuyorsun? Sağır mı sandın beni? Ya da geri zekalı?
Pardon, çok özür dilerim. Ben Cahide Acar'ı aramıştım. Sizi gösterdiler bana.
Ben Cahide Acar'ım. Sen kimsin?
Ben Nermin. Oğlunuz Altay'ın eşi. Yani yeni eşi. Bu kadar aklı başında olduğunuzu görmekten dolayı şaşırdığımı söylemek zorundayım. Altay beni öyle inandırdı ki...
Bunamanın son aşamasında olduğuma mı? Hayır. Korkarım ümitlerini dile getirmiş.
Onun hakkında nasıl böyle bir şey söyleyebiliyorsunuz? Siz bir annesiniz.
Ona haksızlık etmek istemem. Bizim ilişkimiz karışık bir ilişkiydi. Sevgimizden emindik ama farklı hayal kırıklıkları vardı.
Altay sizi nasıl hayal kırıklığına uğratmış olabilir ki?
Soğuktu, katıydı ve geçmişte aramızda geçen şeyleri unutmaya gücü yetmedi.
Peki siz onu nasıl bir hayal kırıklığına uğrattınız?
Ölmeyerek. Huzur evlerinde insanlar günlerini nasıl geçirirler bilir misin Nermin? Hep geçmişi düşünerek. Bir şansım daha olsaydı neyi değiştirebilirim diye düşünerek geçirirler. Lütfen Altay'a ondan özür dilediğimi söyle. Ve her şeye rağmen onu sevdiğimi söyle.
Cahide anne, benim daha iyi bir fikrim var. Bence siz gelip bütün bunları ona söyleseniz. Ha?
Hayatım, yemeğe geciktiğim için özür dilerim. Ali Bey'in dolgusu düşmüş.
Altaycığım, hoş geldin evladım.
Sen de. Hoş geldin. Anne. Biraz konuşabilir miyiz Nermin?
İzninizle.
Nermin, bunu yaptığına inanamıyorum.
Ben de senin annenin bunadığını söylediğine inanamıyorum. Kadın cin gibi. Neden yalan söyledin bana?
Evet, yalan söyledim. Evet, yalan söyledim. Çünkü onu ailemizden uzak tutmak istedim. Nermin, sen onu tanımıyorsun. Korkunç biri o. Onunla aynı sofrada bile oturmak istemiyorum.
Altay, bunlar nasıl sözler böyle? Çok ayıp. O korkunç dediğin insan seni doğurmuş, bugünlere kadar getirmiş. Anne hakkı ödenir mi hiç? Ay nasıl konuşuyorsun böyle?
Ama hayatım.
Lütfen Altay. Ne olursa olsun o senin annen. Şimdi içeri gidiyoruz ve sen annene hak ettiği saygıyı gösteriyorsun. Lütfen rica ediyorum.
Tamam. Sırf senin hatırın için. Lütfen daha fazlası için ısrar etme. Seni üzmek zorunda bırakma beni.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.